Merhaba arkadaşlar, ben Selçuk Çetiner. Yandım bittim, çok sıcak. Vallahi çok sıcak. Dilim damağım kurudu sıcaktan ya. Arkadaşlar, El-Vasi ilmi ve merhameti her şeyi kuşatan demektir. Allah kullarına bolca ihsan eden, rızıklarını genişletendir. Allah ilim, lütuf ve ihsanı ile her şeyi kuşatmıştır. Her şeyi bilir çünkü size. Nimetlerinin bir kısmı fayda sağlayan türden, diğer bir kısmı da zararları gideren türdendir. Hani şifa verenler var, açlığa karşı olanlar var. Ya Allah'ın yarattığı hiçbir şey boşa değil arkadaşlar, var etti. Zikir sayısı 137'dir. İlim ve ihsanı her şeyi içine alan, zenginliği ve rahmeti her şeyi kuşatan, affı ve marifeti geniş, nimet ve ihsanlarıyla darlığa düşmeyen, düşürmeyen demektir. Arkadaşlar, geniş rızık için okunur. Zikir sayısı 137'dir arkadaşlar. Allah'tan af, bağışlanma ve nimet dilemek için okunan bir isimdir. Görüşürüz, hoşçakalın.